O ne?
Etli ekmek. Dalaylı usulü.
Yapma ya. Güzel mi?
Üf.
Biraz versene ya.
Adam kıymetli mi? Kopar. Hmm.
Hı. Ha, güzel ha. Hı. Beyaz et. Lan tavuklardan birini mi kestin yoksa?
Oğlum tavuk dedin aklıma geldi lan. <clears throat> Lan benim tavukları yılan dadandı ya.
Yapma ya.
Ha, ama ne yaptım? Az evvel kıstırdım namussuzu köşeden. Şırak diye çektim derisini. Kıtır kıtır kestim pişirdim. <laughs>
Yılanı mı pişirdin lan?
Aa.
Senin Allah belanı versin seni ya.
Ne güzel mis gibi değil mi? Tavuk eti gibi böyle lokum lokum. <laughs>
Yemin ediyorum senin, sen nasıl bir manyaksın sen ya?
Lan manyak mısın lan? Dağda biz kaç defa bu yılandan yedik?
Bana ne lan? Ne oldu lan? Abi manyak bana yılan eti yedirdi ya. Vallahi mı?
<laughs> Yok lan yok, şaka yaptım. Tavuk eti lan. Geçen marketten aldınız ya.
Lan yürü git. Bundan sonra hiçbir şeyine inanmam ben senin. Yaptığın yemeği de yemem. Manyak.